Selamlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün 2024 yılında e-ticarete ben nasıl başlardım? Bunun hakkında biraz konuşacağız. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aramızda sermayesi olan arkadaşlar var, olmayan arkadaşlar var. Ben 2021 yılında bundan 3 sene önce, 3,5 sene önce 1 lira sermayem yokken kendi başıma, tek başıma başladım. Bu hani ne gibi bir süreç sizi bekledi, ne gibi süreçlerden geçtim. Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum ki benzer şekilde siz de 2024 yılında başlayabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle temel problem sermayeniz vardır, yoktur. Bu arada ben her zaman eğitimsiz de bu işin yapılabilir olduğunu düşünüyorum. Bunu savunuyorum. Eğitim sadece size bir yol haritası verir ve hani hem para kaybını hem zaman kaybını önler. Ama gerekli yol haritasını kendiniz için de çıkarabilirsiniz. Eğer gerçekten aşama aşama giderseniz. Ki 3 sene önce ben bu işe başlarken benim yaptığım şey de tam olarak buydu. Şimdi ilk aşama arkadaşlar genel süreci anlamak. Öncelikle neyin içerisine girdiğinizi bir anlıyor olmanız lazım. Ben bunu söylüyorum çünkü pek çok arkadaş direkt işte şirket açmayla başlıyor. Hesap açmayla başlıyor. Şimdi böyle olunca mesela ben bazen görüyorum şirketleri açılıyor. 6 ay boyunca, 1 sene boyunca hiçbir ticari faaliyeti olmuyor ve şirketler bir tane bile ürün satılmadan kapanıyor. Bir ton şirket açma maliyeti, işte yıllık beyan maliyeti, işte şirketleri dönem sonunda kapatma maliyeti gibi hani gereksiz masraflar aslında karşınıza çıkıyor. Bu anlamda ilk aşama en önemlisi bence genel bir süreci anlamanız lazım. Örneğin Amazon ticareti yapacaksanız ya da işte Shopify yapacaksanız ya da farklı farklı platformlarda satacaksanız öncelikle orada süreç nasıl işliyor? Örneğin işte arbitraj yapıyoruz biz. Şimdi arbitraj, wholesale, private label veya dropshipping gibi iş modellerini önce anlamanız lazım. Yani süreç nasıl ilerliyor? Bakın teknik detaylardan bahsetmiyorum. Teknik detaylara henüz girmeyin. Girerseniz her biri için farklı farklı teknik detay mevcut. Bu anlamda kafanız çok karışacaktır. O yüzden kafanız karışmaması için sadece genel hatlarıyla öğrenin ki pek çok kaynak YouTube'da var. Birazdan ben kendi oluşturduğumuz Telegram kanalını da söylüyor olacağım size. Ama bu anlamda hani tamamen ücretsiz şekilde başlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben her zaman ücretsiz şekilde de başlanabilir olduğunu savunuyorum. Bu anlamda zamanım oldukça insanlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi genel bir süreci anladık. Örneğin işte biz tamam 3 liraya alıp 5 liraya satıyoruz ama nereden nereye geçiyor, gerçekleşiyor bu sevkiyat? Örneğin ben Türkiye'den mi göndereceğim ürünleri? Amerika'dan mı göndereceğim ya da Çin'den mi göndereceğim? Bu anlamda genel bir süreci anlamanız burada önemli. İşte ara depo nedir? İşte teknik terimler nedir? İşte buy box nedir? Bu gibi hani teknik terimleri, teknik detayları ilk başta bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. YouTube'a yazsanız zaten çıkar. Örneğin Amazon nedir bile yazsanız karşınıza onlarca kaynak çıkacaktır. Şimdi işin ne olduğunu anladınız. Örneğin tamam biz 3 liraya alıp 5 liraya satıyoruz temelde. Okey. Amazon gibi bir platformda satıyoruz. Bu arada şu anki benim baz aldığım konu Amazon. Ama siz farklı farklı pazar yerlerinde de satıyorsanız benzer aşamaları, benzer yol haritasını onlar için de uygulayabilirsiniz. Kendi arasında, kendi içerisinde dinamikleri farklıdır ama genel olarak benzer süreç her platformda geçerli olacak. Şimdi süreci, genel süreci ne yaptığımızı anladık. Bundan sonra iş modeli seçimi var. Örneğin ne vardı bizim elimizde? Amazon özelinden gidersek dropshipping, wholesale, arbitraj ve private label vardı. Tabii bunlar 4 ana kategoride ayrılıyor. Örneğin biz arbitraj yaptığımızda kendi içerisinde de dallanıyor. Mesela biz ürünleri Çin'den aldığımızda da arbitraj oluyor veya işte Türkiye'den gönderdiğimizde de arbitraj oluyor veya Amazon'un kendisinden aldığımızda da arbitraj oluyor. Hani şöyle düşünmeyin. Demek ki 4 farklı iş modeli var. 4 farklı iş modeli altında sıralanıyor. Yoksa arbitraj kendi içerisinde farklı farklı dallara ayrılıyor. Keza private label da kendi içerisinde farklı farklı dallara ayrılıyor. Kimisi Çin'den mesela üretip Amazon'da satıyor. Kimisi Türkiye'den üretip, Bursa'dan üretip, tekstil üretip Amazon'da satıyor. Fakat 3 aşağı 5 yukarı benzer dinamiklere sahip olduğunu bilmeniz burada önemli. Şimdi iş modelini neye göre seçeceksiniz? Bence bu önemli bir konu. Arkadaşlar öncelikle kağıt kalemi alın elinize ve bütün iş modellerinin genel süreçlerini yazın. Private label şudur, şudur ve ortalama olarak, takribi olarak şu kadar sermaye ister. Ki zaten 3-5 tane farklı kişiden dinlediğinizde, mesela 3-5 farklı private label yapan arkadaştan dinliyorsunuz. 3 aşağı 5 yukarı ortak bir noktada siz de buluşuyor olacaksınız. Örneğin kimisi minimum 10.000 dolar diyecek, kimisi minimum 15.000 dolar diyecek, kimisi minimum 8.000 dolar diyecek. Siz bu dataları kendi içerisinizde sentezleyeceksiniz. Bu anlamda gün sonunda diyeceksiniz ki ortalama olarak private label'a giriş sermayem şu olmalı. Veya aynısını arbitraj için de yapacaksınız. Ki dediğim gibi bakın burada önemli olan hem sermaye hem de sizin kafa yapınız. Örneğin eğer şöyle bir şey istiyorsanız, ya ben işte bir an önce para kazanayım ki zaten ben bunu önermem ama veya çok düşük sermaye ile mesela benim 300 dolarım var, 500 dolarım var. Böyle bir sermaye ile başlamak istiyorsanız tabii ki farklı iş modelleri sizin için olacaktır ama tekrar söylüyorum biraz da hem sermaye hem de mental yapınız burada önemli. Eğer siz ya önemli değil, hani bir sene olsun, 1,5 sene olsun, geç olsun fakat sağlam olsun. Ya ben böyle bir ticaret istiyorsam eğer ona göre bir aksiyon almanız burada önemli. Fakat dediğim gibi ikinci aşama kesinlikle iş modellerini iyi öğrenin. İş modellerini anlamak başta sizi hatadan koruyacaktır ve para kaybınızı ve zaman kaybınızı koruyacaktır. Şimdi genel süreci anladık, pazar yerlerini anladık, iş modelini seçtik. Diyelim ki arbitrajı seçtik. Bu arada biz şu an halihazırda sadece arbitraj ve wholesale yapıyoruz. Markalarla da çalışıyoruz ama ağırlıklı olarak arbitraj ve wholesale yapıyoruz. Neden sadece bu iş modellerine odaklandığımızı farklı bir videoda açıklarım. Fakat siz de işte spesifik olarak kendinize göre, sermayenize göre ve hani herkesin günlük rutini aslında farklıdır. Bu anlamda kimisi evlidir, kimisinin çoluk çocuğu vardır, kimisi öğrencidir. Kimisi günde 1 saatini, 2 saatini ayırabilir, kimisi günde 10 saatini ayırabilir. Bu anlamda sermaye ve günlük rutine göre de bir iş seçimi yapmanız önemli. Şimdi süreci anladık. İş seçimini yaptık. Diyelim ki arbitraj yapacağız. Bundan sonrası arkadaşlar daha da detaya girme kısmı. Biz önce geneli anladık. Genel bir bilgi sahibi olduk. Fakat bundan sonrası detay kısmı.
Arbitrajda süreç nasıl ilerliyor? Arbitrajda ürünleri genel olarak nereden alıyoruz? Nereye gönderiyoruz? Direkt mesela ben tedarikçiden hedef pazarıma gönderebilir miyim? Direkt satabilir miyim? Orada ara depo karşınıza çıkacak. Ara depo nedir? Ara depo budur. Okey, ne gibi ara depolar var? Ne gibi özellikleri var? Bakın bir video bir videoyu açacak. Ardından o video farklı bir videoyu açmanızı sağlayacak. Bu anlamda konuyu daha da derinleştireceksiniz. İşte tam da derinleştirme kısmı bu üçüncü kısımda olacak. Çünkü burası biraz da hem detayları öğrendiğiniz hem de bu işi pratiğe döktüğünüz kısım olacak. Neden diyorum pratiğe döktüğümüz? Sebebi şu. Biz örneğin arbitrajda ürünleri buluruz, ürünleri analiz ederiz. Bunlar için belli başlı yazılımlar kullanmak zorundayızdır. Bu yazılımları öğrenmek zorundayız. Bu arada bu yazılımlar, hani ben yazılım diyorum ama böyle aklınıza işte roket bilimi gibi bir şey gelmesin. Çok karışık, işte binlerce verisi var vesaire gibi gelmesin. Gayet basit yazılımlar. Fakat bu yazılımları bilmeniz gerekiyor. Ardından pratiğe dökmeniz gerekiyor ki bu yazılımları nasıl kullandığımızı öğrenebilin ve bu yazılımlarla nasıl ürün bulduğumuzu, analiz ettiğimizi öğrenebilin. O yüzden bu üçüncü aşama aslında en önemli aşama ve biraz da ticarete girdiğiniz aşama. Bakın farkındaysanız buraya kadar herhangi bir hesap açmadık, herhangi bir şirket açmadık, herhangi bir ürüne 1 lira para vermedik. Çünkü ben gerçekten neyin içerisine girildiğini bilinmeden 1 lira para harcamanızı önermem. Yoksa az önceki bahsettiğim senaryoya dönüyor olay. İşte şirket açılıyor, Amerika'da şirket açılıyor, İngiltere'de şirket açılıyor ve sorduğumda neden açtın, hani bir ticaret yapmayacaktın, neden açtın dediğimde kendileri de cevaplayamıyorlar. Burada işte şirket hizmeti veren arkadaşlar kazanıyor. Ne bileyim yazılım satan, yazılım hizmeti veren arkadaşlar kazanıyor. Burada herkes kazanıyor. Bir tek siz kaybediyor oluyorsunuz. Bu anlamda neyin içerisine girdiğinizi ilk başta bilmeniz gerekiyor. Şimdi süreci anladık. İş modelini de seçtik. Yavaş yavaş işin içine de girdik. Yazılımları öğrendik. Pratiğe döktük. Yavaş yavaş ürün de buluyoruz. Arkadaşlar ondan sonra yapacağınız iş gruplara katılmak. Bakın örneğin sadece Amazon için bile onlarca farklı farklı gruplar var. Facebook'ta var, WhatsApp'ta var, Telegram'da var ve burada sürekli bu arkadaşlar e-ticaret konuşuyor, Amazon konuşuyor. Kendi tecrübelerini bu gruplarda anlatıyor oluyorlar ve böyle de güzel de bir network sağlanmış oluyor. Keza ben hani 3 sene önceye başladığımda kesinlikle bu gruplar hem benim problem çözme hızımı çok arttırmıştı hem de gerçekten çok güzel network yapmamı sağlamıştı. Bu anlamda kesinlikle gruplara katılın. Fakat orada tek bir istisna var arkadaşlar. Şimdi gruplar zaman zaman karman çorman olabiliyor. Her kafadan bir ses çıkabiliyor. Örneğin A en iyi çözüm derken diğeri B diyebiliyor. Bu anlamda her duyduğunuza kesinlikle inanmayın. Siz zaten onlarca farklı gruplarda olacağınız için oradaki soru cevapları ya da oradaki yazılanları okuyacağınız için zaten bir alt zemin kendinize oturtacaksınız. Ve bir de arkadaşlar dediğim gibi her kafadan farklı bir ses çıktığı için burada önemli olan sizin bu bilgiyi doğrulamanız. Örneğin bir bilgi mi öğrendiniz X grubundan? Bunu gidip diğer gruplarda da sorgulatın veya aynı grup içerisinde de farklı farklı kişilere de bunu doğrulatın. Bu anlamda bilgiden emin olabilirsiniz. Çünkü benim en büyük, yani en çok acı çektiğim konu, en çok zorlandığım konu kesinlikle başlarda buydu. Çünkü ya bir bilgi öğreniyorum, tam onu uygulayacağım veya uyguluyorum diyelim. O bilgi onun çözümü olmuyor. Belki ben para kaybedebiliyorum, belki zaman kaybedebiliyorum. Yani bu anlamda kesinlikle bir bilgiyi 3-4 kişiye sorarak, çapraz sorgu yaparak doğrulayın arkadaşlar. Aksi takdirde her duyduğunuz bilgiye inanmayın. Çünkü göreceksiniz her kafadan farklı farklı ses çıkıyor olacak.
Keza bu gruplara gelmeden önce bile, yani iş modeli seçiminde bile bakın iş ikinci aşamada göreceksiniz. Biri private label'ı övüyor, diğeri private label'ı gömüyor. Biri arbitrajı övüyor, diğeri arbitrajı gömüyor. Yani burada aslında biraz daha dikkatli olmanızı öneririm. Her iş modeli para kazandırır. Burada önemli olan hangisi sizin için uygun. Örneğin işte en riskli gördüğümüz dropshipping bile size para kazandırır ama kısa vadede kazandırabilir. Veya dropshipping'i bile çok uzun vadede yapan arkadaşları ben biliyorum. Hani bu anlamda sakın hani moraliniz bozulmasın, kafanız karışacak, karışmayacak demiyorum. Çünkü çok fazla bir parametre var, çok fazla girdi var, çıktı var. Ama bu anlamda tekrar söylüyorum, biraz daha sorgulayıcı bir tavırda olun. Gruplarda takılın, kendinize bir network edinin. Şimdi süreci anladık, iş modelimizi seçtik, pratik kısmını da hallettik. Yavaş yavaş ürünler de buluyoruz, analiz yapıyoruz, yazılımları öğrendik vesaire. Tekrar söylüyorum, hepsini YouTube'dan da öğrenebilirsiniz. Ben hani burada kendim kimseden eğitim almadan başlayan biri olarak size şunu söyleyemem. Kesinlikle eğitim almalısınız diyemem. Çünkü eğitim siz de bu işi yapabilirsiniz. Sadece eğitim size hem bir yol haritası verir hem de zaman ve para kaybetmenizi önler. Ama gerçekten önlemler alırsanız kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Ben kendim kendime yol haritası çizdim ve o yol haritasıyla ilerledim. Siz de bu şekilde gidebilirsiniz. Bir de arkadaşlar gruplar demişken bizim kendi oluşturduğumuz Telegram kanalı var. Ben yaklaşık 2 yıldır sosyal medyada gerek Telegram olsun, gerek Twitter olsun, Instagram olsun sosyal medyada elimden geldiğince, zamanım yettiğince arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ücretsiz bilgiler paylaşıyorum. Bu anlamda bir Telegram kanalımız da var bizim. Orada yol haritasından tutun, işte yazılımları nasıl kullanacağınıza, nasıl ürünleri analiz edeceğinize vesaire hepsi mevcut arkadaşlar. Tamamen ücretsiz şekilde linkini zaten videonun altına koyarım. Dahil olabilirsiniz. Dediğim gibi o kanalda başlangıç yol haritanız var. Yaklaşık 1,5-2 yıldır 200'den fazla soru cevap yaptık. Bunların tamamı yine kanalda mevcut. Yani yol esnasında eğer aklınıza bir şey takılırsa, örneğin işte ara deponun ne olduğunu öğrenemediğiniz bir şekilde diyelim. İşte Telegram kanalına girip arama butonuna ara depo yazarsanız orada daha önceden cevapladığımız ya da kendimiz hangi ara depoyu kullanıyoruz vesaire arama butonuna girip keyword'ü yazarsanız anahtar kelimeyi size daha önceden konuştuğumuz, cevapladığımız tüm yazışmaları çıkaracaktır. Bu anlamda bir başlangıç yol haritanız da orada mevcut ve yol esnasında karşılaşacağınız problemleri nasıl çözeceğiniz de orada mevcut. Oradan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey eğer bilmiyorsanız orası başlamanız için gayet iyi bir seçenektir. Şimdi tamam, pratik kısmı da hallettik. Ürün bulduk. Aklımızda oturuyor. Yavaş yavaş teorik kısmı oturduk. Bundan sonrası arkadaşlar biraz da pratiğe dökmek kısmında. Artık siz bir nevi de olsa pazar yerini seçtiniz. Ürünleri nereden alacağınızı belirlediniz ve gayet güzel ürünler de buluyor diyorsunuz. İşte tam o zaman ben hesap açmanızı öneririm. Şirket açmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü her zaman söylüyorum, e-ticaret bir süreç. Yani evet cirolar paylaşıyoruz. Evet farklı farklı başarı hikayeleri görüyoruz ama bu bir süreç. Hani her sürecin aslında bu bütünün bir parçası olduğunu bilmeniz burada önemli arkadaşlar. Bu anlamda tekrar söylüyorum. Siz bu süreci kendiniz yönetebilirsiniz. Az önce de bahsettiğim aşamaları kaydederek. Bundan sonraki kısım dediğim gibi hesap açma. Eğer gerekiyorsa pazar yerinden pazar yerine göre değişiklik gösteriyor. Eğer gerekiyorsa şirket açma ve ürünlerinizi satın alma kısmı. Yine tekrar söylüyorum bakın. Siz yol esnasında çok fazla soru aklınıza gelecek. Çok fazla kez kafanız karışacak ama emin olun bunların neredeyse tamamının cevabını YouTube'da bulabilirsiniz. Ben zamanım oldukça zaten yardımcı olmaya çalışıyorum. Keza Telegram kanalımda da pek çok sorunun aslında cevabı da mevcut. Buna benzer şekilde başladım ve hani 2024 yılında da evet bazı şeyler değişti, bazı parametreler değişti ama bütünü aldığımızda çok fazla değişen bir şey olmadı. Bu anlamda 2024 yılında da ben kesinlikle bu şekilde başlarım. Ufak bir özet geçmek gerekirse genel bir süreci anladık. Neyin içerisine girdiğimizi anladık. Ne yapacağımızı anladık. Ardından iş modelleri geldi. Bakın genelden biraz daha detaya iniyor. Önce ne olduğunu anladık. Ardından iş modellerimiz neydi? İşte dropshipping, private label, wholesale, arbitraj. Tamam, bunları anladık. Kendimize uygun olanı seçtik detaylara bakarak ve diyelim ki bir tanesini seçtik ve daha da daralttık. Ondan sonra işte arbitrajı seçtiysek arbitraj üzerine daha detaylı bir çalışma yapıyor oluyoruz. Private label'ı seçtiğimizde daha detaylı bir çalışma yapıyor oluyoruz. O anlamda arkadaşlar ben kesinlikle 2024 yılında bu şekilde başlardım. Tekrar söylüyorum, kendinizi zaman zaman çıkmazda hissedeceksiniz. Hepimiz o yollardan geçtik. Bu aşamada gruplar var. Gruplarda pek çok arkadaş sizin yaşayacağınız problemleri çoktan yaşayıp ve tamamını çözmüş arkadaşlar oluyor. Bu anlamda Amerika'yı tekrardan keşfetmenize gerek yok. Bu arkadaşlara sorabilirsiniz. O yüzden söyledim size, olabildiğince çok fazla gruba dahil olmanız adına. Ben 2024 yılında e-ticarete bu şekilde başlardım arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım ufak da olsa kafanızda bir yol haritası olmuştur. Bu yol haritasına göre not çıkara çıkara arkadaşlar kendiniz ilerlemenizi ben öneririm. Tekrar söylüyorum, şu an hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz ama bir video öteki videoyu açtıracak size. Öteki videoda duyduğunuz bir kelimeyi gideceksiniz, aratacaksınız bu neymiş diye. Ardından farklı bir video karşınıza çıkacak. Farklı bir yazışma karşınıza çıkacak. Bu anlamda yol üzerindeyken, yol esnasındayken pek çok şeyi öğreniyor olacaksınız. Burada sadece önemli olan kısım şu. Gerçekten neyin içerisinde olduğunuzu bilmeden kesinlikle arkadaşlar herhangi bir lira harcamayın. Ne bir şirket açın, ne bir ürün alın, hiçbir şey yapmayın. Çünkü %80, %90 ihtimalle dolandırılacaksınız. Ki keza ben de ilk arbitraj kolilerimden bir tanesinde dolandırılmıştım. Bunu da farklı bir videoda anlatırım. Fakat dediğim gibi bu anlamda çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.